Evet. Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Dördüncü bölümle devam edelim. Kaldığımız yerden. <clears throat> En son vana ile kapı açıp iki tane gidebileceğimiz bir yer bulmuştuk. Gittiğimiz yerlerden birisinde künyeden bir şifre bulmuştum galiba. Kontrol edeceğim bakalım. <clears throat> Açılsın. Tamam. Oyunun bu kadar sesi var mıydı ya? Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane şeyimiz var. <clears throat> Yakıtımız var. Şimdi ben bunu buraya atsam çubuk da burada değil mi? Yakıt şişesi. Yakıt da dolabilir, şişe fırlatılabilir. Ha. Tamam. <clears throat> Şunu alayım. Fareleri başka yöne çekmek için. Şu bombanın biri dursun. <clears throat> Olmazsa onu atarız. İki tane. Çok iyi. Ben şunu bırakayım. Yakıtımızın durumu nedir? Hemen kontrol edelim. Evet, güzel. Fullün biraz altı. Notlara bakacağım. Kodların hepsini açmışız. <clears throat> O zaman gideceğim yer şeyin olduğu yer. O farelerin olduğu yer. Farelerin olduğu taraf solda mıydı, sağda mıydı hatırlamıyorum. Galiba buradaydı. Oyun burada bir save atıyor. <clears throat> Buraya da mı fareler geldi? Bu ses ne? Ha, sağda vardılar zaten. Tamam. Tiplere bak. Şimdi ben nereden girmiştim? Hayda. Şuradan geçebiliyorsam çok güzel olur ama geçemiyorum.
Evet, çok güzel. Yaratık efendi buralarda bir yerlerde. Işık gidip gidip durma. Şimdi buraya bir anahtar lazım. Fareler galiba şuradaydı. Yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Ha. Oh shit. Burası neden açılmıyor? Bu hiç iyiye işaret değil. <clears throat> Şunu alalım. Alabiliyorken. Abi de bomba vardı burada, doğru. Ben galiba burayı karıştırdım. Şuraya geleceğim değil mi? Kapı kapı kapı. Oradan da bir fare geldi. <clears throat> Burayı açmamışız. Açalım. Hiçbir şey yok. Ben nereden gelmiştim, gitmiştim hatırlamıyorum. Şurada da bir şişe var. Bunu da alalım. Lazım olmadığı zaman atarız zaten. Buradan mı gitmiştim ya? <clears throat> Şuraya bir bakacağım. Aa, burada açılacak bir yer var. Ne var baba burada? Et. Et güzel. Et iyidir. Farelerin dikkatini çekeriz. Şunu kapat, şuradan çıkmasın da. Galiba burasıydı, evet. Evet, fare orada. Şimdi fareler burada. Benim yanlarından geçmem lazım ama bu eti nereye atacağım? Eti mesela şuraya atalım. Nereye gidiyorsun lan? Hadi git. Hoş.
Git sen de git. Hadi sen de git. Buradan geçerim herhalde ya. Yürü git lan. Bir şey olmaz birazcık can kaybetmekten. Yavaş. İki tane şişemiz var. Almayacağım. O nedir? Çok güzel. Bir tane daha gaz şeyi buldum. <clears throat> Daha bunun kilidini bu kilidi kırıp açabiliyoruz. Ama bunu kırdıktan sonra şuraya saklanacağım büyük ihtimalle. Lan git. Saldırıyor mu lan? Ha, geliyorlar. Hoş. Vurdurtma la kendini. Vururum size ha. Şimdi şuraya da bir bakacağım. Ama şunu bir bırak. Şunu bir al. Şuraya bir bakalım. Yine bir şey yok ha. Burada niye hiçbir şey bulamıyorum ben ya? Yürü git. X. <clears throat> Tamam, ben şimdi bunu ateş atayım. Şuradan beri. Girelim bakalım. Geldi. Vallahi dışarıda çıktı. Aradan görünüyor az bir şey. Hoş. Yürü git.
Oo, yaklaştı. Fareleri öldürür müsün kardeş? Allah razı olsun derim sana. Şşt. Ses çıkartma lan eleman. Baba bu beni yaralandım diye bulamasın. Ha, müzik nereden çalıyor ya? Çok güzel. Git lan şuradan. Şu mermiyi bir atalım dışarı. Şimdi burada ne var? Buraya değmeyelim. Bu notta ne diyor? Komutanlar bizi terk etti. Canavardan kaçtılar ve çıkışık arkalarından patım kapalarından Jabert bile bize korku dediler. Hain dediler. Daha kötü şeyler dediler. Tamam, burayı yakalım. Şimdi. Ya yürü git ya. Fare. Fareye sıkıştık ya. Deli misin lan? Bir saniye geliyorum. Şuna bakmam lazım. Tamam, buradayız. Fare mal mısın birader? Oğlum bu niye beni takip edip duruyor lan? Ben burayı niye açtım? <clears throat> Burada bir şey yok mu? Emin misin? Al. Gir içine. Ne var ne? Şimdi bu giden kabloyu açtık herhalde ya. Neyse oraya bir gidelim. Bakalım.
Buradan çalıyormuş. Allah. Aa, 90-17. Eyvah. Abi fareden yediğim hasara bakar mısın ya? Allah orada lan. Eyvah, kan aktı diye bu bizi bulabiliyor değil mi? Eyvah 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 eyvah. Çok kötü yerde kaldık ya. Bunun gitmesi lazım acilen buradan. Bu beni yakalarsa öldürür. Keşke şişeyi buraya az önce atmasaydım şişeyi. Lan yakıt mı bitiyor? Hoş. Abi oradan geçersem bu beni yiyecek ya. Çok kötü bir pozisyonda kaldık. Bu ne kadar fare geliyor arkadaş ya. Ulan şey. Abi fareler öldüm ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Fareler öldük ya. Aynı kaldığım yerden. O zaman ben şu zımbırtıları bir atayım yere. Bunlarla hiç işim yok. Sen bana cam ver. Şu yeti ver. Bas baba gidelim. Aa, orası da açılmış. Çok iyi lan. Oraya da gideceğiz. Karşı kapının açıldığını bilmiyordum. <clears throat> Ya yemin ederim var ya. Salak fare ya. Direkt oraya gireceğim abi. <clears throat> Ben şu sağda ne bulmuştum? Bir şey bulmuş muydum? Aha. Şimdi gördüm lan. Eyvah, ses yapma, ses yapma. Şu kapıdan girdik. Burada ne vardı?
Et vardı. Sanki bir yerde ben yakıt bulmuştum ama. Boşver. Abi iki tane deliye yer koymuşlar ya. Ha geldi. Geldi bu. Lan yürü git ya. Fareler neymiş ya? Gidin oğlum. Hah, git sen oradan. Eyvah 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 eyvah. Gelme kardeşim gelme. Ne atabilirim buradan? Şu anlık bir şey atmayacağım. Direkt şurayı açayım. Aa, burada da akü var. Akü deyip diyorum şuna ya. <clears throat> Oha tipe bak. İlk defa bu kadar net gördüm suratını. Şerefsiz yaratık. Hadi kardeşim hadi bekletme git. Hadi git. Allah. Yanlışlıkla ayağa kalktım. Elim çarptı. Ha da gitti. Tamam. Güzel. Oho iki tane hem de. Baba ne atacağım ben ya? Bir tahta parçası. Bu bir şeyle birleşiyor. Yani ileri gidip atacağım, geri alacağım mecbur, yapacak bir şey yok. Buraya bir daha bakayım, belki bir şey daha çıkar. Burada X var. Kapının arkasında ne var belli değil.
Ben bunları o zaman... Burada hiçbir şey yoktu. Şu notu alacağız. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi çıkabiliriz. Hiçbir şey yoktu burada çünkü. Ben bunları taşıyabiliyor muyum elimle? Hadi ya. Hiç güzel olmadı bu. Çıkın şuradan be. Ha, gittiler lan. Ben o zaman şunları buraya bırakayım. La ses yapma da. Buraya kadar gelip alırız çünkü. Ben oraya bir daha atayım şu eti. Yine geldi ya. Bu yaratıkların yaptığı sesten herhalde geliyor bu. <clears throat> Şunlar hazır oradayken hemen gideyim şuradan. Tamam. Şimdi güzeliz. Nerede bu? Oh shit. Çıkma lan. Hayır ya, fare ne gel abi? Fare git. Git abi buradan git. Hadi git. Ya. Ha, gitti la. No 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 no. Allah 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 Allah. Geçiyorum ama nasıl korkuyorum. Yine geldi lan. Buraya gelme, git. Şunları buraya bırakayım, ben gideyim şunları alayım geleyim. İnşallah ölmeden tabi. Bu niye burada mesela? Bunun arkasında bir şey mi var? Yok. Hayır ya.
<clears throat> Lan yaratık. Patlatacağım kafana ha. Tabancam var ha ona göre. <clears throat> Baba şimdi oyun uzadıkça bize bunlar her türlü lazım olacak. Bunları ben burada bırakamam. Ki etrafı ışıldatan tek şey de bu. Feneri boş verin. Fener ses yapıyor. Bizi yakalar anasını satayım. <clears throat> Yine geliyor lan bu. Ha burada. Gidip save alacağım. Nereden çıkmaya bak. Gidip save alacağım. Çubuk elimde mi? Çubuk elimde. Çubuğu neyle craftlıyoruz mesela ki? Onu da bilmiyorum. Şuradan geçenki gibi bizi yakalamadı kardeşim. Şuradan ben bir geçeyim. Ne oluyor lan? Bu açtığım kapıya gidip bakacağım ne işe yarıyor. Yaramıyor. Tamam, bu saatten sonra bunlar düşünsün. Çok iyi. Bu değil. Çubuğu alayım. Kullanmak için daha fazla malzeme inşası gerekiyor. Tamam, bu neyle çubuğu neyle şey yapıyorum lan? Dur. Gel hele. Oh shit. Bayağı azalmış. Tamam, orada iki tane daha fuel olduğunu biliyorum ileride. <clears throat> Keşke az daha arttırabilsek şu envanter kapasitemizi şu kadar falan. Onu da herhalde vakti gelince yapacağız. Tamam. Şöyle bir daha kayıt alayım. Ben şimdi o ışığını yaktığım sarı yere gideceğim ama ilk önce şu kod laval.
Laval'ın kodunu halledelim. Ne çıkacak? Laval, laval, laval. Lambert. Laval. Gaz maskesi var. 90-17. Gaz maskesi envanterimde yer kaplıyor mu? Niye kaplıyor abi ya? Gaz maskesi kaplamaması lazım ya. O zaman gaz maskesini buraya atayım. Atamıyoruz mu bunu? Hayda. Kaldı yapıştı üstümüzde. O sarı kapıya gidelim. Düşme. <clears throat> Sarı kapı neredeydi? Buranın ışığı niye yanmıyor? Burayı mı yakıyorsun yani? Olduğun yere ışık yok mu? Burası. Ha, security. Oh shit. Tamam, biz buraya girdik. Buraya bize anahtar lazım. Yo, yine bulamadık bir şey. Şunu alacağım. Şunu da alayım, burada durmasınlar. Ha, bir de bomba vardı değil mi burada? İyi ki gelmişiz o zaman. Abi burada hiçbir şey yok. Yani bu kapı mı açıldı? Ben ışığı taktığım zaman, ya açtığım zaman yani ne oldu?
Açılmıyor. Üst kata gidiş burası. Tamam. Ben burayı açtım. Ama buraya anahtar lazım. O zaman geri dönüyoruz. O zaman ben şu yakıtları alayım, geri döneyim. Doğru mudur? Doğrudur. Tam buraya mı geldiniz şimdi de siz? O zaman şunu bırakayım. Geri döner alırız. Bir tane de burada var. Hatta şöyle yapayım. Onu da alayım. Hepsini base'e götüreceğim. Aşağı ihtiyacımız yok. Bırakalım. Şşt. Aa da geldi. Şuraya geçeyim de. <clears throat> Abi ses yapmam oyunları adamı tilt ediyor ya. Galiba save değil bu ya. Save değil bu. Ben buna save deyip duruyorum ama haritayı yüklüyor herhalde bu. Yanlış düşünüyoruz. Orada bir tane bez parçası, iki tane cam şişemiz var. Unutmayalım. Security acaba bu şeyin o tarafını mı açıyor ki? Neyse şuradan bir save alayım ben, bir kapatayım videoyu. <clears throat> Tamam, bunlar burada dursun. Güzel. Bakayım. <clears throat> Bir tane atalım. Öyle save alayım, videoyu kapatayım. Doldur kardeş. Doldur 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 doldur. Güzel. Çok güzel. Hemen şurada hızlı bir save alayım. Tamam, videoyu kapatıyorum. Bu videoda aşağıdaki ışığı yaktık. Başka bir şey yapmadık ama olsun. Hadi görüşmek üzere.